Amanin çıkmaz sokak deyip atlayacağız. İn in. Amanin.
Genel olarak kaçıyor.
Dikkatli ol.
Lan.
Gel gel zıpla oradan. <laughs> Lan sıkıştı mı?
Kaldı.
İlk tahtanın üzerine çık.
<laughs> Kaldım burada. Lan.
Tahtaya çık tahtaya. Tahtada, tahtadan buraya.
Burada nereye kaçıyordunuz?
Ha. <laughs> Amına koy.
<laughs> Amına koyayım de. <laughs> Yanımda amına.
Polis de geldi aklıma.
Oğlum amına. Ya
Amına koyayım bırakıyor
adam beni yakaladı amına koyayım, ben gene kaçtım. Nasıl oluyor?
Diyecektik de.
Evet arkadaşlar, şu anda soygun yapacağız. A T M soygunu.
Nasıl olmalı?
Ee, hazırlıklarımızı yapıyoruz yavaş yavaş. <clears throat> İlk defa A T M soygunu yapacağım.
Yeah.
Bakalım nasıl başarılı olabilecek miyiz?
Valide böyle bir şey var ya, çarpınca arabanın önü yukarı kalkıyor. Herhalde çarptı kalktı oradan aşağı düştü.
Hmm. Ev soygunu yapmak için izin almamız gerekiyor mu?
Tüm soygunlar için izin alacağım. Bir tek adam soygun için izin almıyor.
Ha, ne güzel.
İlk kim soysun A T M'yi?
Vallahi tecrübelisin. Sen mi soyacaksın?
Sen nasıl istersen. İstersen sen o
Sen bir soy da bir görelim bakalım polislerle nasıl yapıyoruz, ne, ne ediyoruz.
ne konuşuyorlar falan.
Ha, aynen. Şimdi ona yaptırıyorum arkadaşlar. İlk A T M soygunu ona yaptıracağım.
Bir konuş şöyle kedisinin maaşını çekiyor falan, saçma saçma konuş.
Ne? Öyle mi? <laughs>
Ben o soygunda diyorum ki kedim dün doğurdu, on beş tane yavrusu oldu, mama alacağım falan. Diyor ıslak mı alacağım kuru mu? Dedim ıslağa para yetmez buradan. Kuru alacağım, üzerine de su dökeceğim, olacak ıslak yiyeyim.
Vallahi. Polis direkt yanınıza geliyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ben şaşırdım ya o şeyde. Bir de gene bunlar diyor.
Hatta
Gene bunlar diyor.
evet, bir kez ev soyuyoruz. E, Şimdi ilk ev soyuşum benim de. Polis direkt evin içine girmiş. Orada e, tam dikkat etmedim ama sonradan aklıma geldi orada onun ne yazdı. E, bu buzdolabının önüne geçip yazıyor ki buzdolabını karıştırır. Biz de polisi görüyoruz amına koyayım. Direkt evden çıkıp kaçıyoruz arabalara atlayıp. Heyecandan bilmiyoruz ya böyle şey olduğunu.
Ha.
Polis içeri girmemesi lazım normal değil mi?
Yok, girebilir ama tutuklayamaz. Rol yapar.
Ha.
Dışarıda da çıkıp daha iki saat rol yapası değiliz yani. İçeride yapıyoruz onlara. İçeride de daha eğlenceli oluyor rol.
<laughs> Lan ne güzel.
Bir, biz de sohbet odasındayız. Bir bakıyoruz polis geliyor. Şimdi yaptığınız güzel miydi? Eğlendiniz mi diyor bize.
Siren sesleri geliyor.
Hallettim.
Geliyorlar.
Aa, iki yüz elli bin. Ayda motor amına koyayım.
Ne diyorsun?
En zoru motor. Motordan kaçtı. Selam.
Merhaba memur bey.
Vın vın vın.
E, ne oldu? Gelsene, ne yapıyorsun?
Hiçbir şey rol yap. Memurum. Memurum. Araba satarız, alır mısınız?
Motora bak ya.
Yok hayır.
Bakın bir bakın özelliğine pardon.
Soygun yapmışsınız galiba.
Komiserim. Soygun mu? Ne soygunu komiserim?
Efendim. Soygun.
Motorunuz on numara yalnız ha.
Eyvallah.
Hele buna hele buna.
Lan dur, beni de bekle.
Aman dur la dur. La dursun olsun.
Ben niye binemiyorum buna?
Arkadan gerek yok mu memurlar? Yoksa çıkalım mı? He tamam. Direkt geçelim yani. Nasıl istersen. Gel lan gel. O değil o değil bu.
Kapıyı açsana.
Atla.
Kapı açık değil.
Bir daha dene. Aha. Kötü oldu ya. Bir polis var. Rol yapamadık.
Adamda uzay mekiği gibi motor var amına koyayım ben.
Uçuyor o motoru biliyor musun?
Ne diyorsun ya? İnşallah bir yerde çarpar.
Geç hızlanıyor. Geç hızlanıyor ama işte arabayı neden aşağıya koyduk? Motor için koyduk işte.
Oo.
Aman abi. <laughs>
Oğlum burada zıplıyoruz ediyoruz, hiçbir şey olmuyor. Normalde yasak olması lazım. Geliyor uza ama baya masa var.
Hazır ol. Burada bir yerde zıplayacağız araçtan inip.
Tamam.
Aman çıkmaz sokak deyip atlayacağız. İn in. Aman in.
Genel olarak kaçıyor.
Dikkatli ol.
Lan.
Gel gel zıpla oradan. <laughs> Lan sıkıştı mı?
Kaldı.
İlk tahtanın üzerine çık.
<laughs> Kaldım burada. Lan.
Tahtaya çık tahtaya. Tahtadan, tahtadan buraya.
Burada nereye kaçıyordunuz?
Ha.
<laughs> Amına koyayım de.
Amına koy.
<laughs> Yanımda amına.
Polis de geldi aklıma.
Oğlum amına. Ya.
Amına koyayım taser atıyor.
Adam beni yakaladı amına koyayım, ben gene kaçtım. Nasıl oluyor?
Elin kelepçeli mi şu an?
Oo.
Ne oldu?
Bayıldım ben ya. Niye böyle oldu ya?
Aha polis. Geçti geçti. Amına koyayım bir koy.
<laughs> Lan soyguna bak.
La geç amına.
Kapılar kapalı. Kapılar her zaman yüzüme kapalı. Hadi. İyi.
Gel. Ben tam payı çağırıp bagajındaki parayı alayım bir. Aha bizim arabayı çalıyorlar amına koyayım. Ya çalmazsın ama kurbanın olayım ya. Çalmazsın ama ya. Adam hastane önünden araba çalıyor.
Bizimki sağdaydı ya, arkada. O öndeki başka araba galiba.
Bizimkini çaldı.
Arkadaydı. Bizimki.
Onu çaldı işte.
Ay aman.
Bagajında da o kadar otomot vardı ya.
Yapma ya.
Evet.
Abi söyleyelim o zaman.
A polis.
Desteği falan söyleyelim.
Sen arabanı çağır hemen. Bagajındakileri alalım gitmesin. Sol, gerisi boş.
Ben şu anda bir iyileşim. Bundan sonra bir de e, yatağa yatıyor muyum?
Tamam.
Heh.
Yatağa evet. Koş yat.
Nerede nerede çok neredesin? Hangi yatağa yatıyorum?
Hastane önünde. Odadan çıktığın zaman direkt sağa git. O kapıyı geçtikten sonra sola git. Orada odalar var, yataklar.
Bu sefer şey yapsak. Arabayla devam etsek, sonra bir yerde motor şey yapsak, motora binsek, cross motorla daha tepeye şey yapsak, açsak böyle.
Motor direkt yasak. Rol baltalama gibi oluyor. Rol dönmüyor motorla, direkt kaçabiliyorlar.
Ha, o görmeden motorla kaçamaz mıyız?
Yok.
Hmm, tamam.
Motorla kaçış çok kolay. Bir merdivene çıkıyorum, bir oraya çıkıyorum, bir buraya. Bir baktın rol dönmedi. Kaçtın.
Aa, aa, ne oldu bana?
O yüzden yasak burada.
Ay, kafam ağrıyor.
Sen kafan üzeri de yere düştün.
Ne diyorsun ya? Ah.
Takıldım var ya.
Ah.
Sanki dokuzuncu kattan teyze çöp poşeti atmış.
<laughs> Allah Allah. Vay be. Benim araba nerede şimdi? Onu alalım mı?
Senin araba ho ho çok uzaklarda. Alalım. Aslında senin araba orada dönmez. Yok ya da seninki kalsın. Şaftır alalım benimkini. Söyleyeyim nasıl çok manevra.
İkimizin arabası aynı değil mi zaten?
Yok yok farklı. Çok manevra yapacağımız için orada senin arabada elektrikli diye hem hızlı kalkıyor ama bas e, basmıyor ne ya hızlı kalkıyor ama manevrası kötü değil mi?
Hmm.
Zor dönüyor araba.
Ha aynen. Evet.
O yüzden yaramaz o.
O şeyler güzel ya. Elise mi diyorlar? Elise Nitro C Custom mı diyorlar? Bir şey diyorlar ya.
Neredesin şu an? Ha, arabanın içinde misin? Ha tamam, kapat.
Ben benzini falan doldurayım bunu.
Şimdi geliyor.
Arkadaşlar ikinci soygunumuza başlayacağız.
Sen al bunu.
Alo, nasıl gelmiyor lan?
Senin seste sıkıntı var bu arada. Senin seste s- ne bileyim oğlum ben.
Neden neden? <laughs> Ya arabada kal o zaman, ne yap?
Buradan geliyor şuradan.
<clears throat>